Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA on sekize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, fut Draft'te devam ediyoruz. Rekorumuz yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç. Allah ne verdiyse yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir de en yüksek kartları bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bulursak efsane olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Tamam. Formasyonlar geldi arkadaşlar. dört bir dört bir var. Güzel. dört iki üç bir var. Bunu pek beğenmiyorum. Bu güzel değil arkadaşlar. Bu da idare eder. üç dört bir iki var. Bu çok güzel arkadaşlar. dört üç iki bir var arkadaşlar. Ve bu var. beş iki bir iki. Bunu alacağım gibi geliyor arkadaşlar. dört üç iki birde inanılmaz oyuncular çıkıyor. Bakın bunu da göstereceğim size arkadaşlar. Hadi isterseniz kaptanımızı seçelim. Ronaldo doksan dokuz geliyor bak. Bak. Uh yakın yakın. Bak. S T forvet olarak alalım arkadaşlar. Çünkü forvetimiz ee, bak bu R V bu formasyonumuzda olmadığı için arkadaşlar şey alalım isterseniz. Messi alalım, yapıştıralım ortaya arkadaşlar. Forvetimiz hazır. Dünyanın en iyi forveti bizde şu an arkadaşlar. Ve yanına şuraya bir Bale gelirse efsane olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Yüksek bir Bale. Di Maria Arjantin, Arjantin tamam. Tamam. Uyur, olur, olur, olur. Problem olmaz. Sadece burada sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Problem olmaz. Bak yine ikisinde bir uyum var. Ama Bale girdi mi tabii Bale'i alırız. Ama buraya bir Ronaldo doksan dokuz bekliyorum abi. Ah. Of, Ronaldinho. Ronaldinho geldi. Ronaldo'nun doksan dokuzu yedeklerden de gelebilir. Ronaldinho'yu alalım arkadaşlar. Ronaldinho geldi lan. doksan dört Ronaldinho geldi. C M orta sahaya geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Bak şu an iyi kartlar geliyor. Ondan sonra foslayacağız. Bak ben demedim deme bak. <laughs> Kesin olacak. Bu İspanya'da oynadığı için, Celta Vigo'da Emre Mor'un yanında oynadığı için alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ortanın ortası Toni Kroos geliyor mu? Gelmedi. Gomez geldi. E, Parejo geldi. Benat geldi. Dur bakayım. Benat seksen dört. Bunu alacağız arkadaşlar. Kesinlikle. Thiago güzel olurdu ama uymuyor bizim kadromuz arkadaşlar. Parejo'yu alıyoruz. Güzel. Chemistry'miz çok güzel gidiyor. Forvetleri yukarı çok iyi. Orta saha çok berbat arkadaşlar. Onu sonradan bir düzeltmemiz lazım. Dedim ve Kroos. İşte bu be. Bunu bekliyordum yemin ediyorum. Kroos, Kroos, Kroos. Yapıştır abi. Çok güzel oldu abi o. Kroos'umuz geldi bak. Forvet. Bak şu üç forvet ve Kroos inanılmaz arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Devam edelim. Buraya da bir Ee, şeyi versin. Marcelo'yu versin. Mavi Marcelo hadi.
Gelmedi. Okey, okey, problem yok, problem yok. Savunmada da sıkıntı yazacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. seksen bir Evra'yı en yüksek oyuncu alalım. Hadi bakalım. Ramos hiç gelmedi be. Vallahi hiç gelmedi. Garay'ı alacağız. seksen üç. Umtiti de var ama Umtiti mi alsam, Garay'ı mı alsam? Umtiti Barcelona'lı oyuncular çıkarsa o, o, o savunmada lazım olabilir arkadaşlar bize. Kesinlikle Umtiti alıyoruz. Bak forveti de orta saha ve savunma şu an bozdu bizim için arkadaşlar. Düzeltir mi? Halen düzelmedi. Problem yaşayacağız gibi gözüküyor savunmada. Çünkü bak Evra ve şu arkadaş hiç uymuyor arkadaşlar. Hadi. Oo, bu ne lan? Kötü kötü oyuncular veriyorsunuz abi bana. Vallahi bu da olmadı hiç. Hiç olmadı. İspanya'da oynuyor. Problem değil ama güzel bir kaleci ver bana hadi. Y geldi. Y iyi olur. Çünkü arkadaşlar İspanyol. İspanyol forveti Pique çıkarsa, Ramos falan çıkarsa bir uyum yaşayabilir arkadaşlar. Zaten en yükseği. Kesinlikle onu almam lazım. Ve buradan inşallah yedek olarak da iyi İspanya'da oynayan iyi bir kaleci gelir hadi. Burada da arkadaşlar kalecide de problem yaşayacağız abi. Biraz zorlanacağız gibi gözüküyor ama belki bir kaleci daha gelir arkadaşlar. Bakalım. Şu an biz savunmayı kesinlikle düzeltmemiz lazım. Bak ratingimiz çok iyi ama savunmayı kesinlikle düzeltmemiz lazım. İşte Alba, işte bu be. Alba adamsın. Kurtardı. Alexandro diyecektim. Alexandro tabii ki İtalya'da oynuyor arkadaşlar. Pek bize lazım olmaz. Ha şunu al be. Yapıştır şuraya abi. seksen dört çıksın. Chemistry biraz yukarıya. Güzel. Güzel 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 güzel. Yedeklerde güzel başladık arkadaşlar. Devamı gelir mi? Alba yapma Alba. Seni alacağım. Başka çarem yok. Öbürleri İspanya'da oynamadığı için en yüksek reytingi alacağız tabii ki arkadaşlar. Alaba'yı aldık. Şimdi ne lazım? Bir tane bak şu an chemistry tam oturtmak için kaleci lazım. En önemlisi zaten. Ve şuraya bir tane for, e, savunma oyuncusu lazım arkadaşlar. Orta sahada biraz fortluyor ama bakalım. Bakalım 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 hadi. Abi bu ne lan? Bu ne lan? Verdiğin oyuncular ne lan? Alacağım arkadaşlar. doksan bir De Bruyne alıyoruz. doksan bir De Bruyne'de aldık. Devam edelim. Hadi lan. Left. Bak bu lazım olur. Carrasco'yu alırım kesinlikle zaten. Alırım da dur. Bu formasyonda bu pozisyon yok ama dur bakayım bir. Şu düzeltir, kesin düzeltir ama bak burada biraz sıkıntı veriyor abi ama şimdilik şuraya atalım. Biliyorum yeri değil. Şimdi abi nereye attın ya? Oran, onun yeri orası değil falan dersiniz kesin. yüzde yüzüm. Ama şimdilik en iyi yer burası arkadaşlar. <laughs> Yani biraz da chemistry'yi düşünmem lazım. Şimdi devam ediyoruz hadi.
İşte bu. Ama geldi de. Anam tam yeri gelmiş lan. Vallahi billahi Di Maria'nın yerine gelmiş. İşte bu. Di Maria'nın yerine geldi Ronaldo. <laughs> Abi şu forvete bak. Yok böyle forvet. Yemin ediyorum yok böyle forvet. Ronaldinho bir tarafta. Ronaldo bir tarafta. Ortada da Messi. Daha bundan ne isteyebilirim? Chemistry'de doksan dörde çıkardık. Di Maria'yı dışarıya attık arkadaşlar. <laughs> Devam ediyoruz. Orta savunmayı düzeltmem lazım. Ve orta sonra orta sahada düzeltirsem dur. Orta sahada bu yeri değil ama <sighs> Insigne, Insigne. Insigne, Insigne. Orta saha Kem olmaz abi. Zaten orta sahada öbürleri seksen var. En yükseğini almam lazım arkadaşlar. Biraz da şeyi düzeltmem lazım. Dur bakayım başka var mı abi? Kalecimiz bozuyor şu an var ya. Chemistry kesinlikle kaleci bozuyor arkadaşlar. beş oyuncumuz kaldı. Hadi yavrum. Lütfen. Allah'ım yardım et. Cam. La, left wing. Cam. Karıştı biraz abi. Griezmann. Griezmann kesinlikle alırım. Griezmann'ı alırım ama hiçbir yerde kaleci bile düzeltmiyor. Hiçbir yerde düzeltmez abi. Çünkü bu formasyona uymuyor. Aa bak burada düzeltiyor. Ama normalde hiç düzeltmiyor arkadaşlar. Şöyle yapsam. Dur aklıma bir şey geldi. Griezmann çek dur. Şöyle yapsam. Şunu alsam. Şuraya göndersem. Şu seksenli oyuncuyu alsam. Griezmann'ı alsam onun yerine hiçbir şey değişmedi. Güzel. Güzel. Çok güzel. seksen dokuza da çıktık bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeni rekor mu geliyor? Şu kaleciyi bir düzeltsem var ya. Ah kaleci ah bir düzeltsem seni. Efsane olacak ama yok abi. Yok. doksan dörtte kaldık. Kaldık chemistry. Dur kafam. Yes! Yes! Kaleci geldi. Kaleci geldi. Kaleci geldi. Yes! İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kaleci alıyorum abi. Hiç o abi doksan dokuz Ronaldo bile gelse kaleci gözüm bakar şu an. Kaleci de geldi bak. Chemistry'miz yüzde yüz oldu abi. Şu an yüz seksen dokuzdayız. Son iki kart. Düzeltebilir miyiz abi? Çok heyecanlı. Dur. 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 Ah, Cam geldi bir tane. Dur bakayım dur dur dur. Şu an biz rating'e gitmemiz lazım. O yüzden şöyle alacağım. Dur bakayım bir dur. Ee, şu an hepsi uyuyor. Uyuduğu için arkadaşlar en yüksek oyuncuları almam lazım abi. Bu oyuncu da şeye benzemiyor mu abi? Ee, Bakayoko şeye benzemiyor. Talisca'ya benzemiyor mu lan uzaktan? Vallahi Talisca zannettim ha. Şimdi abi son kartımız. yüz seksen sekize indik ama çıkartırız onu. yüz seksen dokuza çıkartırız arkadaşlar. Hadi lan. Hadi lan. Kötü kart geldi. En sona da kötü kartlar geliyor hep zaten. Ee, en yükseği burada yetmiş sekiz. Tamam. Şimdi her şey yeri, her şey yerinde yolunda arkadaşlar. Şu aşağı bir düzeltmek istiyorum. Onu düzeltelim. Ondan sonra gerçek reytingi hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. doksan bir yapıştırdım abi. seksen yedi. Bak yüz seksen dokuz oldu dur. seksen yediyi buraya yapıştırdık.
Şöyle yaptık abi. Benim e, şu an şeyde bilgisayarda oynadığım için biraz ses yapıyorum. Tak tuk tak tuk diye. Kusura bakmayın. seksen üç, seksen bir, yok seksen iki varmış lan. seksen iki, seksen bir, seksen, yetmiş sekiz. yüz seksen dokuzda mı kaldım lan? Bu kadroyla yüz seksen dokuzda mı kaldım? Gerçi orta sahada pek iyi gelmedi ya. Ah. Efsane olurdu. Dur bakayım bir. Şöyle yapsam. Ronaldo'nun hafif bir uyum oluyor. Dur dur dur. Şöyle yapsam pek bir şey değişmiyor. Ee, düşünüyorum şu an bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapsam sıkıntı veriyor mu? Bir taraf şöyle böyle. Şöyle İspanyol şey yapıyor ama bir eksi veriyor. Biliyorum onu. Şöyle yapsam. Şunu da o eksi yedi, eksi yedi olmuyor. Olmuyor. yedi orada zaten arkadaşlar. Düşünüyorum şu an ya. Hadi lan. Lütfen ya. Ee, Di Maria, De Bruyne. Ay, yedeklerden değiştirecek kimsem yok o tarafta. Kimsem yok. yüz seksen dokuzda kaldım mı lan? Zaten savunma affedersin çok kötü. Şuraya bak, yetmiş beşli oyuncum var lan. Şunu birine değiştiremem mi? Gözün seveyim birini değiştireyim lan. Hadi lan. Eksi bir versem bile yeterli benim için de olmuyor arkadaşlar. Yapacak hiç yok arkadaşlar. Tüh! yüz seksen dokuzda kaldık be. yüz seksen dokuz. Bunlar da zaten chemistry çıkartamıyor. Şeyi adı nedir? Ratingi çıkartamıyor arkadaşlar. Kaldık be. Kulübü alalım gitsin be. yüz seksen dokuz. İnanılmaz forvetlerimiz geldi. O başka bir konu ama daha iyi yapabilirdik abi. Savunma iyi olsaydı var ya yüz doksan biri bile görürdük. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkbol'da kalın. Bay bay.